Burası Yeni Pazar Hamza Bali Mahallesi, değil mi?
Evet.
Kızlar toplanmışlar, kısırları yapmışlar, börekleri yapmışlar, inciri koymuşlar.
Evet.
Akşam çayına beni davet ettiler, geldim kızlar. Güneş başıma geçti. Bütün gün Aydın'ı gezdim. O kadar sıcaktı ki anlatamam. Şu an baygınlık geçiriyorum. Benim yerime röportaj yapmak isteyen var mı?
Biz senin gibi yapamayız.
Yaparsın hayatım, ne var ki? Altı üstü çene çalacağım.
Yok. Çalacağız da düzgün olması lazım.
İşte düzgün olur. Bak ne güzel çalıyorsun işte.
En
Aydın'ın sıcağını katlanamadı mı?
Ay vallahi kızlar böyle hış hamur oldum.
İşte böyle Aydın.
Hış hamur oldum vallahi.
Nemli.
Aynen çok sıcak.
Ha, çok sıcak.
Bugün 40 derece vardı herhalde.
evet.
Varmıştı.
Daha
Hem de nemli.
Tarlalar, bahçeler, pamuklar, çilekler, nere varsa gezdim.
her tarafı gezdiydiler sizi.
Aynen.
Her tarafı öğrendin mi?
Aynen. Kızlar, bugün burada niye toplandınız? Her akşam böyle toplanır mısınız?
Evet, toplanırız.
Evet.
Ege'nin hanımları neler yapar?
Evet.
Anlatın hayatım. İsminiz nedir tatlım?
Benim ismim Fadime Menderes.
Hı hı. Fadime ablacığım.
Efendim canım.
Canım, senin adın ne aşkım?
Nilüfer Uyar.
Kız bembeyazsın Nilüfer. Ne güzelsin öyle.
Kübra Karabıyık.
Annem. Ümran annem. Siz?
Kübra.
Aa, Kübra Ümran dedi.
Ben Feray Yiğit.
Kübra mı?
Evet.
Evet.
Ay ne güzel isminiz var sizin.
Ben Feray Yiğit.
Efendim?
Feray Yiğit.
Ferah.
Evet, Feray.
Feray.
Feray. Hı hı.
Feray.
Sizin?
Gülay Erçin.
Gülay Erçin. Hanımlar hepiniz buralı mısınız?
Evet, bu benim abimin eşi oluyor.
Ha siz görümcesiniz.
Görümce. Görümce. O da annem oluyor.
Ha anne orada.
Ben ablam
Peki
Bu teyze.
kardeşiz.
O teyzem.
Onlar kardeş.
Teyzesiyim.
Biz komşu.
ha, küçük kayınvalide bu oluyor.
O teyzem. Hayır, annemle kardeş. Küçük kardeş.
Ha, öz anneniz mi kayınvalide mi?
O annem, öz annem. Bunun kayınvalidesi benim annem.
Ha, aynen. Anladım. Siz?
Biz komşu.
Biz arkadaş.
Arkadaş hem komşu hem arkadaş.
Herkes burada komşu, arkadaş falan filan.
Evet. Evet.
Kızlar burada gelin görümceyi yakalamışken hemen bir soru vereyim gari. Aynen.
Sor be gari.
Gari de gari, gari. Aydınlar pek sever öyle değil mi?
Evet.
Hazır hazır akşam çayı.
Evet. Evet.
Akşam çayları niye olur?
Keyif için.
Keyif için.
İçini boşaltmak için, değil
Evet.
Sohbet.
mi?
Sohbet.
Stres atmak için.
Günün stresini atmak için.
Evet.
Aynen. Hadi.
Biraz dedikodu ederiz.
Terapi.
<laughs> Kimin dedikodusunu edersin görümce?
Bazı bacak sürürüz.
Ne yaparsın?
Bacak sürürüz.
O ne demek?
Senin benim lafını ederiz. Dedikodu.
Ha bacak sürme dedikodu demek mi burada?
Evet. Evet.
Ha. Şimdi siz ben gittikten sonra kim bilir neler söyleyeceksiniz.
Sen deriz biz.
Senin de.
Ondan oturduk.
Ha.
Görüştük.
Ha.
Evet, çok sevdik.
Hepsini konuşuruz.
Öyle mi dersin?
Evet.
Evet deriz.
Evet. İyi ki gelmişiz deriz.
Canlarım benim.
Evet.
Televizyondaki gibi miyim?
İyi ki gelmişim,
Aynı, daha güzel.
Daha daha güzelsin.
televizyondaki kadını gördüm diyelim ben.
Canlarım.
Seni çok seviyorduk. İyi ki gelmişiz.
Canım her zaman gelirim.
Evet.
Anne ya bu işten sen anlarsın. Anlatsana iki bacak sürtelim ya.
Ne diyeyim ki ben?
Ne bileyim anlat köyde ne var ne yok.
Ben ayak topal zaten, bir tarafı gidemiyor.
Öh.
Bir şey duymayan.
Ameliyat oldum.
Canım.
Ey kulağım bir duyuyor, bir duymuyor. Ne iş yaşlandım ben.
Canım. Yok be mihrap yerinde anneciğim ya
Sen
Bir yanında
canım.
televizyondan cumartesi gel seni baksam çok güzel kadın türkü söylüyor.
gelini var, bir yanında kızı var.
Merkepler biniyor diyorum ben.
Canım.
Böyle açıyor, saçların başına oturuyor, her şeyler yapıyor diyorum bu kadın.
Canım annem.
Bak ta gelirsin benden burada konuşuyoruz, ne şansım varmış. İyi gelmişim ablam
Canım, Canım, ellerinden öperim.
Şimdi türkü söyleyeceğim bir tane bizi buradayken.
Ellerinden öperim. Türkü mü söyleyeyim size? Aa, emriniz olur.
Söyleyivermem buraya kadar geldiken biz neden toplandık?
Evet.
Emriniz olur hayatım. Siz yeter ki köyden havadis verin bana.
Hadi ağzın sağlık.
<laughs> Ne var ne yok köyde, görümce anlat, iki bacak sürtek.
Diyorsun hiçbir şey işte. Gün ediyoruz, oturuyoruz.
Hı hı. Bu köylüler ne yapar ne eder? Ya işin tabii esprisindeyim hani. Bilgi almak adına, buraları öğrenmek adına soruyorum. Buralarda kültür nedir, neler yaparsınız, gününüz nasıl geçer?
Gün bahçeye gidili,
Bahçeye gidelim.
Hı hı.
çapılar. Şimdi domates zamanı.
Hı hı.
Biber ekili, biber çapası.
Hı.
İşte.
Ege'nin hanımları akşam evde çalışır, gündüz tarlada çalışır.
Evet. Gündüz, evet.
Hayvanlara bakarlar.
Hayvan bakarız.
Vallahi.
Valla benim hayvanım da yok, bahçem de yok.
Oh, en zengin sensin.
Benim bahçem var. Sabahleyin işe çapıdan geldim.
Ah canım benim. Niye senin yok?
Ben oturuyorum. Ben sattım, oğlan evvelken sattım. Bir de almadım. Almak da düşünmüyor.
Niye? İş çok.
Ama bacak şelbotumuz güzel geldi.
<laughs> Bacak çelme.
Çünkü evlatlarını ununu
Evet.
Torunum torunum seviyor, torunum
eledi, eleğini astı.
Torunum var, bak benim iki tane torunum var.
geliyor.
Onlar sen istiyorlar. Onlar senden çekecek.
Canım gelsin.
Onlar televizyonu çıkacağız, onlarla görüşeceğiz dedi.
Gelsinler. Gel gel. Gelin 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 gelin. Minnoşlar ikisi ikizler mi?
İkisi onlar, evet benim torunumlar.
Hadi gelin.
Gelmeyecekler, sonra çekilsinler.
Gelmiyorlar mı? Olsun.
Gelmezler.
Utandılar.
Olsun. Burada peki eskiden hep çalışırdın değil mi abla?
Çalışıyorduk.
Zor oluyordu herhalde değil mi?
Evet. Evet, şimdi çalışmıyoruz.
Kocan ne iş yapıyor?
Kahveci. Oldum orası kahveci.
Ha. Hadi ya, ay zordur. Şimdi akşam eve de gelmiyordur o.
Evet, hiç geliyor.
Geliyor mu? İyi bari. Ben hiç eve gelen kahveci görmedim.
Ama eskiden şimdi artık
<laughs>
Önceden vardı da
kahveyi geceleri açılmıyor. Eskiden kahve olayı yok artık, gece kahvesi.
akşamlar açmaz olduk.
Pargıt millette.
Ha.
Evet.
Ne millete?
Paragıt.
Para gıt millete. Ha, anladım. <laughs>
Pandemiden sonra gece olayı kaldı.
Pandemide hep ihtiyar, bizim kahvemiz hep ihtiyar bölümüydü. Onlar öldü, hep koronadan öldüler. Ha, gelen insanlar belli, akşam yok.
Allah rahmet eylesin.
Oğlanlar da evlendi, gençler de gelmiyor.
Gençler köyde yok.
Hı hı. Şimdi fındık kırıyor.
Evet, akşam oldum evde.
Oo.
Bay bayan evde kalıyoruz.
Amcayla aran nasıl, abiyle?
İyi, çok iyi.
Değil mi? Baş başasınız.
Evet.
Oo.
Hiç kavga etmedik bu sene kadar.
Hiç.
Hiç küsmedik.
Şimdiye kadar. Ay ne güzel. Gerçekten mi?
Vallahi işte. Ben zaten küssem gülerim ki. Böyle devamlı gülüyorum. <laughs>
Gerçekten mi? <laughs> Gerçekten mi?
Vallahi.
Hiçbir şey kızmıyor musun ya?
Hiç kızmıyor. O beni kızmaz, ben onu kızmam.
Şimdi adam gitse bir hafta eve gelmese ne yapacaksın?
Hayır gitmez.
Ya giderse?
Demek özel
Hiçbir taraf gitmez. Hayır.
Ay gitmez, öyle şeyler yapmaz.
Öyle şey yapmaz.
Ya işte adam kızdırmazsa hanımını, değil mi? Kadın da hep güler.
Evet.
Mutlu işte, mutlu.
Değil mi yani? Önemli olan hanımı mutlu etmek ya.
Evet.
Evet.
Vallahi ne.
Demek ki onu başarmışım.
Aynen. Fadime anne, sen de havalar nasıl tatlım?
<laughs> Ne konuda?
Söyle tatlım.
Ne bileyim her konuda canın ne anlatmak istiyorsa onu anlat aşkım.
Sevinçliyim de çocuklarım gitti.
Evet, bayram dolayısıyla benim evlatlarım geldi.
Hı hı.
Onlar İstanbul'da oturuyorlar ama onları evde kapatıverdim. Sizin yanınızı koştum geldim.
Ah canım, bir tanem, bir tanem ne kıymetlisin annem.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Bilmiyoruz artık, kıymetimiz pek bilmiyor ben.
Niye?
Ne bileyim.
Gelinler mi bilmiyor?
Yok, gelinim yok daha. Oğlan evli değil.
He, o zaman damatlar bilmiyor.
Damatlardı, bir tane damadım var. O da daha beni damatlar ağız almayalım.
O neden?
İyi o. O iyi.
Ayıp mı?
Yok, ayıp değil.
<laughs>
Hayır onun, evet
Gelinler, damatlar laf edilmez.
Niye?
Hayır. Onlar bizim
Onlar baş tacı.
onlar
başımızın tacı.
Öyle.
bizim evladımız.
Doğru.
Onlar baş tacımız.
Sonra yanlış anlaşılır değil mi anne?
Evet, evet.
Olmaz ya.
Olmaz.
Ne kadar da olsa evladın gibi.
Evet, benim evladım.
Aynen doğru.
Evet.
Şimdi bir de alıngan oluyorlar gelinler damatlar değil mi? Öyle her şey söylenmiyor anne.
Evet, bir gelinler söylenmiyor, bir de damatlara. Kendi evlatlarını söyleyebilirsin.
Aynen.
Ama onlar biraz daha evet düzenli konuşmak lazım değil mi?
Doğru.
Evet, onlar ne gider desek kendi evladın değil.
Dikkatli olmak lazım. Doğru. Benim babaannem de öyle yapar mesela. Şşş, eniştelerim burada der mesela. Sus.
Evet.
Niye babaanne derim? O da der ki olsun. Ne olursa olsun.
Olsun. Evet.
O el der.
Evet. Zaten var ya, kızını sevmeyeceksin, damadını seveceksin, oğlunu sevmeyeceksin, gelinini seveceksin. Zaten ötekinden senin zaten ama ilgiyi öbür günleri göstereceksin.
Doğru. O dengeyi kurduğun zaman bu sefer kayınvalidelik olmuyor değil mi?
Evet. Olmuyor bu sefer, hani o seni anne olarak gördü mü tamam, o işi yırttın, patlar gider.
Hadi ya. <laughs> Sorun yok o zaman.
Evet.
Ah canım benim.
Evet, sorun yok.
Peki evladınla aran nasıl, kıymet biliyor mu?
Biliyorlar. Onlar zaten daha birisini evlendirdim. O fizik öğretmeni İstanbul'da.
Hı hı. Peki kıymet bilmeyen kim? Kıymet bilmiyorlar dedin ya.
Hayır, ben kendi kıymetim kendim bilmiyorum herhalde.
Niye anne?
Bilmiyor.
Aa, niye öyle yaptın kendine?
Beni öyle geliyor. Bilmiyorum kendi.
Hayır, moralin yüksek gitti.
<laughs> Moralim biraz bazen bozuluveriyor.
Kime bozuk şu an?
Ama şu an şimdi bir şey, mutluyum çünkü evlatlarım gelecek. Ama bazen olmayabiliyor.
Abiye bozuksun bence.
Olduğu sıra oluyor.
Niye?
Biz Feray kadar mutlu değiliz mesela.
Ya canım ya canım.
<laughs>
Niye? Niye? Ne yapıyor sana?
Hayır, bir şey yaptığı yok da böyle fikir birliği bazen olmadığı sıra oluyor.
Lafını dinlemiyor galiba.
Benim mi?
Hmm.
Bilmiyorum.
Erkek değil mi hayatım, dinlemez işte, kafasının dikine gidiverir yani.
Evet ya, değil mi? Evet, evet.
Ben bile öğrendim teyzelerim anlata anlata. Değil mi? Nasıl yap? Ne, o, taktik versene komşuya.
Ne de?
Nasıl yapıyorsun?
O ben bilmem. O da aynı bu köyden, o da.
Öğretsin adamına.
Öğretsene ona.
Ne öğrettim ben söyle. O da bilmiyor her şeyi biliyor.
Biliyor da işte.
İşte.
Allah içinden versin.
Evet.
Huyla değmen dönmez arkadaş.
Allah içinden. Evet. Ben anlasam
Aynen.
Yani içinden ne gidersen desem
o olmaz. O anlasa olmaz.
Evet.
Ya bu işin matematiği yok ya.
En güzeli kendi. Ha, evet, evet.
Yok, bu işin matematiği yok.
huyunu göre kullanacaksın.
Doğru. O birlik beraberlik, hani fikir birliğini yakalamak için ne yapmak lazım acaba?
Evet. Ben, onun kapısından bakmak lazım aslında. Onu da ben bakmıyorum herhalde.
Beceremiyorum.
Beceremiyorum.
<laughs> Onu
Ben de ben diyorsun değil mi?
Evet. Herkes kendi fikirlerini savunduğu için orada bir şeylik oluyor.
doğru. Mesela hangi durumlarda oluyor anne? Bir örnek versene.
Mesela herhangi bir konuda da olabiliyor. Benim ak dediğim o garı diyor. Onun garı dediğini ben ak diyor.
Hmm.
Olmuyor.
Mesela bu kısır güzel olmuş olmamış bunun içinde olmaz herhalde, değil mi? Öyle ufak tefek şeyler değil.
Olmaz. Hayır, hayır. Hayır, benim yemek olayı pek olmaz.
Sorun olmaz.
Çünkü ben hani koştur koştur her bir şeyi yaparım.
Canım.
Evet.
Neyse ya, üzülme ya.
Neyse, üzülmüyorum ya. Üzüldüğüm yok.
Aynen.
Sadece senden paylaştım. Demek ki seni çok yakın hissetmişim ki.
Ay canım benim ya. Bir şey olmaz.
<laughs> Oluyor canım.
Her evde oluyor canım bunlar. Aynen.
Evet ya.
Sen moralini yüksek tut.
Ben tutuyorum.
Çocuklarım var, evlatlarım var.
Evet. Evet.
40 yıllık kocan canım o kadar da olur.
Evet.
Ne yapacaksın?
Evet. Olacak tabii.
Aynen. Söylemek istediğim bir şey varsa adı ne?
Kimin?
Kocanın hayatım.
Ha, kocamın.
Evet.
<laughs>
<laughs> Kimin olacak? <laughs> O kadar unuttun adamı.
Her halinden seviyorsun seni.
Ha?
Her halinden seviyorsun.
Suat.
Suat mı? Bak fırsat bu fırsat. Ne isteyelim Suat abiden söyle. İzleyince bence seni kırmayacak.
Şey, biraz daha anlayış olabilir. Biraz hayır, bağırmıyor artık zaten.
Bağırmasın.
Eskiden o beni bağırıyordu. Şimdi ben onu bağırıyorum. Evet.
Aa, nasıl oldu?
Değil, sinir
Yıllar geçince artık değil mi? Maşayı eline alıyor.
dayanma gücü azalınca bu sefer ben onu bağırmaya başladım.
E tamam adam bir şey de demiyormuş. E daha ne yapsın ya?
Demiyor artık. Evet.
Biraz daha anlayış istiyorsun. Senin istediklerin olsun istiyorsun.
Evet. İstiyorum. Allah'a şükür ben kendi çabamla da kendi istediklerimi halledebiliyorum yani.
Çok şükür.
Evet, Allah'a şükür.
E başka ne istiyoruz Suat abiden?
Sağlığını istiyorum.
Canım benim.
Evet.
Suat seni seviyorum de ya.
Suat, seni seviyorum.
Ya canım
Her halinden seviyorsun yine.
<laughs> Evet.
ya. Öyle demeyin ya.
O benim çocuklarımın babası.
Tabii ki, tabii ki. Kızlar ben şu kısırın tadına bakayım.
Tamam.
Bir de çay içelim. Ege'nin hanımları nasıl olur? Aydın'ın kadınları nasıl olur?
Erkek gibi olur.
Çalışkan.
Çalışkan, becerikli, hünerli.
Çalışkan.
10 numara 5 yıldızdı.
Sosyal, sosyal bir
Evet, sosyal bir.
10 numara 5 yıldızlı gari.
Evet, hem oraya gider çalışıyorlar, hem geliyorlar, gezme giderler. Daha ne etsinler ki?
Ne güzel konuşuyorsun. Daha ne etsinler bu kadınlar?
Daha ne etsinler? Aa, sen de.
Edemezler.
Erkekler ne ediyor sanki?
Ne ediyorlar hiçbir iş.
İşte ediyorlar.
<laughs> Kız dur şimdi bak abilerle beni bulaştıracaksın. Ve bana kızacaklar vallahi.
Aynı. Yeni başladın.
Aynen evin direğidir erkek canım.
Evet.
Çalışır, getirir.
Evet.
Evet.
Evini baka, işini baka, eşini baka.
Evet. İçişleri.
Dönüverelim gari.
<laughs>
Dönüverelim yani.
İçişleri Bakanı hanım, Dışişleri Bakanı beyefendi.
Evet, o da güzel bir şey.
Devlet İçişleri Bakanı olmadan.
Ama gerçekten Aydın'ın hanımları öyle değil. Hiç emir altın giymez.
Evet. Evet, biraz
Gerçekten mi?
Evet.
serbestliği severler. Ondan anlaşılmıyor zaten.
Serbestlik sever.
Biraz hürdü.
Tabii Aydın boşanmış denmiyor onda.
Lider ruhlusunuz.
Evet.
Evet.
Evet, kendi işini kendi görmez sever Aydın'ın hanımlar.
Aynen. O yüzden laf da dinlemiyorlar galiba.
Evet, o biraz da o dinlenmiyor.
Kendine olan güvenlerinden.
Güven. Evet.
Değil mi? Aynen. Şöyle tabak alayım ben ablalarıma servis yapayım.
Al, al Nilüfer.
Hamza Bali hanımlarına ve tüm Bahar Kapıda izleyicilerine türkümüz armağan olsun efendim.
Evet.
Yeşil başlı gövel ördek uçar gider ele karşı.
Çar gider göle karşı.
Yeşil başlı gövel ördek uçar gider ele karşı.
Uçar gider göle karşı. Ellerin
Eğricesin tel tel etmiş, naçar gider ele
tel olmuş, yaşar gider ele karşı.
karşı. Eğricesin tel tel etmiş, naçar gider ele karşı. Telli turnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir.
Elli turnam sökün gelir, inci mercan yükün gelir.
Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş ele karşı.
Elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.
Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş ele karşı.
Elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.